Anne altım ıslanmış.
Efendim.
Altımı değiştirmem lazım.
Tamam. Değiştiririz.
Bak biz bunu gördük. Bak.
Bu araba niye yol vermiyor?
Almış herhalde.
Koyacağım.
Devam et. Sana geç diyor.
Hangi geçiyor? Araba var abi.
Ha geç dedi.
Anne altım çok ıslanmış.
Gelme diyor. O.
Efendim? Nereye? Yüz liraya bıraktım.
Oğlum saçılmış. Tane. Ha? Oğlum saçılmış. Ne? Araba koyuyor. Onlar çünkü bak yabancı ülke.
Gitme, aşağıda bir araba daha var herhalde.
Yabancı ülke.
Evet, aşağı dolu ya.
Devam et.
Aşağı doluyor, gözünü seveyim abi. Nasıl devam edeyim?
Yolun kenarından gitsene.
Aşağı dolu aşağı. Aşağıda araba.
Ama o zaman niye yukarı gelmiyor bu acaba?
Kayar da çarpar diye herhalde orada durmuşlar ya. Yavaş yavaş iniyorlar. Siyah niye çıkmıyor? Ay adam düştü.
Düştü düştü bir arabanın birinin altına verdi.
Nasıl da heybetli arabalar. Şunlara baksana ya.
Yok yok. Ha buraya da sıkıntı. Bak bak bak.
Bile bile yapıyor değil mi o?
Gördün mü?
Ağacın başında güzel.
Havalarını yaptılar gittiler.
Gençlik böyle bir şey olsa gerek.
<laughs> İşte gördünüz mü? Siz de böyle bakın işte. <laughs>
Benim, e, benim de ekip de gelecekmiş onu istiyorsa.
Ama ondan sonra silecekle uğraşmayalım.
Yapıldı ya.
<laughs> Daha var mı?
Bak bak. Dur ben bir geçeyim bir.
Sağa gel. Sağ tarafa. Serbest.
Yok.
Tamam. <clears throat> Yer artık buz olmuş.
Yoksa <laughs> kayacaktı arkası.
Sen buraya bak. Kabaklar. Eski evde.
Ev eski işte ha bak melek şurada bak karanlık gibi.
Şuradan içeri girsene köye ya. Beni burada ne gösterin ya?
Eve çıkmıyor ki.
Ne?
Eve yol çıkmıyor.
Şeye geldik şimdi. Köye kivi toplamaya gidiyoruz.
Ne?
Evet, burası benim eski durduğum yer.
Buradan aşağıda iniyor değil mi?
Şey ki buna gideceğiz.
İlk evlendiğimde bu
Buradan aşağıki yol şeyden mi çıkıyor? Çıtakale'nin içinden mi çıkıyor?
Yok.
köyde tek başıma kaldım.
Şeyde. Beyaz baş dolmuşları geliyor buraya kadar.
Bu şekilde hiç doğru düzgün ev
Şey var ya, Galata dolmuşu.
Ay
yoktu.
Ha.
karanlık görünüyor. Hiçbir şey.
Galata dolmuşu geliyor.
Hı hı.
Kavaklar.
Evet, çünkü etrafta ev yoktu.
Hmm.
Ne?
Hı hı.
Benim şarkım kaydı. Beyazlar, kavaklar dolmuşum burada işine.
Şimdi aşağıda yer var. Buraya da göre değil ya amcamın evi burası.
Bu mu?
Hmm.
Hangi amca?
Ölen amcam da. Ölen amcamın oğlu var ya Şafak.
Şu evde kalmıştık.
Ha.
Onların.
Onlar da
Ama tam kararmamış.
Şimdi kivi. Evet, karanlık gibi gözüküyordu değil mi? Şimdi kivi toplamaya geldik. Bizim durduğumuz evde şurada bahçe içindeydi. Burası Erkan'ın amcasının evi.
Ay. E nereden ineceğiz?
Git git solda. Abi ha burada var ya. Bildiğim balık havuzu vardı. Burada. Hiç.
İn.
<clears throat> Nereye gidiyoruz?
Hayır. Bak abi. Hayır bak bina orası bak. Orası buldum ben.
Hangisi?
Görünüyor mu buradan?
Hayır. Koca bina.
Hı, gördüm. Önde bir araba var.
Ee.
Evet. Orası benim durduğum ev. Üçüncü katta ben duruyordum.
Abi aha.
Ne o? Aa gitti. <laughs> Kısmetim değilmiş. Ne o?
Volkan abi.
Geliyorum. Kabul
Hmm.
Teyze.
Hı?
Ne? Kabul et. Ben var mı?
Merhaba.
Hmm, bayağı bir kivi var. Kivi dolu.
Bizim, bizim yol işte ha.
Araba geliyor, geçiyor mu oradan?
Aa şurada çok güzel. Oo.
Araç geçiyor mu?
Bizim yolu.
Dolu. Bakar mısınız? Hep topladık.
Gel. Nasıl
Arkasından araba yok.
Evet ama her yerde var. Bu da doldu. Değil mi? Hı hı.
Yalnız sırgan vermiş.
Ya şu ısırgan toplayabilsem aslında anneme bir ısırgan yaptırsam. Bu da çok seviyorum. Bunlar da mandalin. Şu an tabii olmamış ama.
Tamam. Yeter haydi.
Bu da doldu.
Tamam haydi abi yeter. Volkan abi.
<laughs> Bir de bunları çıkartması var biliyorsunuz değil mi?
Haydi.
Bu arada gözüme dal girdi.
Şimdi hep burada da burada var herhalde da.
Onu da bakacağım.
Bu patlar.
O patladı mı?
Evet.
Bir tanesi patlar.
Ha orada poşet var mı? Ha o poşet.
Arabadan alacağız. Oradaki poşet var.
Yok o pis değil mi?
Değil değil o poşet.
Oy.
Nasıl poşet?
O da dolu.
Ha o da mı şey kivi?
Dolu dolu ben bağladım.
He.
Hmm. Bunlar da kiviler, bakar mısınız?
Ha burada hiç çuval muval yok mu poşet poşet?
Ve de bir sürü yine hala var dallarda.
Arabada bir şeyler ayarlayacağım.
Sonra yine gece bu arada gözüme de bakın, gözüm gözüm batışıyor.
Kim?
Nasıl yapacağız şimdi?
Ay, altı da acıdı. Oraya dokunma, acıyor.
Aşağı bak. Öbür tarafa.
Yok burası.
Hiçbir şey yok onda.
Bu.
Dal şeyine vurmuş.
Abi bu büyük olan mı?
Kardeşim az dur. Önce şunları küçükleri taşıyalım.
Ver bakayım bana. Bir elime ver. Ver ver ver.
Şunu nasıl yapacağız?
Tamam.
Ver. Yine ver.
Ben de alabilirim.
Bunun altını bağlamadın mı?
Hangisini? Bunu bağlamadım. Bağlayayım. Bunu alamasın.
Biz bir sefer daha geleceğiz abi, hadi gel.
Geleceğiz geleceğiz.
He. Sen o işi al da gel.
Şunu da ben alayım. Şunu da alayım.
Hı.
İşi de al da gel.
Nereden de?
He? Yok öyle çık. Oradan çık.
Buradan. Hı. Ay ayağım acımaya başladı.
En büyük poşetin nazar değmiş.
Abi ah. Yok işte ben.
Sanki yirmi beş kuruş verdim poşete. Yok yerde bulduğum poşet bu kadar olur.
Ay.
Aslında o güzel yapanlar da vardı bir sürü poşette.
Ay evet, hem de onlarınki güzeldi.
Ha bagajı. Şimdi şu bagajı bir düzenleyelim. Ha o institut var ya.
Önce şunları bir koy bakalım. Sen önce şunları koy. Elindekileri koy.
Benim daha gelmeme gerek var mı?
Yok yok.
Yavaş. Şu bağlanacak mı?
Şu ha ha bağlanmamış.
Arkaya doğru atın poşetleri.
Yoruldum.
Şimdi var mı?
Yavaş. Şu yırtılan için şunu alalım.
Tamam. Bunu boşalt. Daha var mı?
Ha, aşağıda. Burada yok daha.
Bunun şeyi nerede?
Bundan kapağı yok. Böyle boşalt ya.
Patlamasın. Tamam.
Daha poşet alma ya. Onu şeyini koyalım yeter.
Hazırını alalım yeter.
He.
Tamam.
Zaten öyle başı demedik ki bir sürü var. Ha bu kafandakini bırak istersen.
<laughs> Şey, daha giymeme gerek yok ya. Şey koyalım. Oraya koyalım.
Tamam.
Hadi gel.
Yok bagajı kapatma, bir tane daha var ya.
He. Gel gel.
Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Gezimiz bitti. Eve geldik. Çay suyumu koydum şimdi. Kurabiye de Yasemin'in dünkü yaptığı kurabiye. Çayla beraber. Karnı acıktı, pizza e, attım ona. Bir yandan da ders yapıyor. Duşunu aldı. Çok azıcık dersi kalmıştı. Onu yapıyor, sonra zaten serbest.
Yok buna gerek yok. Yok canım. Ben seni
Ben de benim.